Bu birlik, beraberlik görüntüsünden hem şubenin hem genel merkezin burada bizimle birlikte bu imza töreninde bulunuyor olmasından büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Belediye başkanlığı görevime başladığım ilk günden itibaren çok zor bir mali tabloyu devralmama rağmen arkadaşlarıma şu talimatı verdim. Herkesin ödemesi gecikebilir ama işçilerimizin, çalışanlarımızın, yol arkadaşlarımızın maaşları mutlaka zamanında ödenecek ve bu konuda bir aksaklık istemiyoruz dedik. Bugüne kadar da bu konuda hiçbir arkadaşımız mağdur olmadı.
Bu toplu sözleşmenin öncelikle belediyemize ve siz çalışanlara hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Her şey birbiriyle ilişkili olarak yaşadığımız bu süreçte daha fazla birlik olmaya, daha fazla bütünlük içerisinde olmaya ihtiyacımız var.
Toplu iş sözleşmemiz hayırlı olsun. Bugüne kadarki yönetim anlayışımız neyse bundan sonra da bu yönetim anlayışımızı devam ettireceğiz.